Şu şey resmi kimseye değiştirtemedim biliyor musun? Ankara'ya şey, Cumhurbaşkanı'nın korumalığını yaptı bir sene. Beş kardeş vardı. En küçüğü kendiydi. Görmedik. Oraya getirmiş. Gölbaşı'na getirmiş. Demiş ki bir ev arkadaşı var, vardı. Demiş ben seninle durayım demiş arkadaş demiş. Yok demiş benimle durma demiş. Ya, ya şehit oluyor demiş ya gazi oluyor demiş. Benimle duranlar demiş. Yok demiş ben de zaten şehitlik istiyorum demiş. Ben şehitlik istiyorum arkadaş demiş. Ben demiş senin yanında kalacağım demiş. Orada ev, onun evi kiralıymış zaten. Kendi de eşyasını getirmiş ondan orada kalırken. Bunlar orada iki yüz kişi şeye Gölbaşı'ya gitmişler. Diyarbakır'a. Orada bu beş altı ay durdu. Bir gün yaralanmış. Bu neyse orada yaralanmış o gün. Bir ben de bu evdeyim yani. Bana da bir iş oldu ama nasıl olduğunu bilmiyorum yani. Bir iş oldu ama bana. Bu çocuğu aramış. Demiş ki abi demiş ben yaralandım demiş. Niye bize demedin? İşte kimse duymasın abi, kimse duymasın. Ondan sonra gece gece Katı'ya götürmüşler bunu. Ankara Katı'ya götürmüşler. Vardık gece gece oldu. Ağlama dedi. En iyisi gene benim buradanım dedi. Yaralı olanların dedi. Bütün hastanede.
Orada herkesinle o gün herkes herkesinle halalleşmiş. Kendinin, kendinin tayin de Maraş'a çıkmış. Sen demişler kalan çok şey yapamam demiş. Masa başına verek seni de demişler. Herkes herkesinle halalleşmiş. O gece hepsinin tayini çıkmış. Onu işte akşam halalleşmişler. Arkadaş vardı. Ankara'nın bir şeyindendi. Kırıkkaleli. Bir tek bir oğlan. O da şeyini ya doğum gününü kutlayacaklarmış. Pastaya da dolaba koymuşlar.
Evet.
Yetişin demişler, görev var demişler. Ondan sonra da bir daha da haber alınmadı işte.
Sayı kesememiş.
Arıyorlar, bazen arıyorlar. Bayramda muyramda aradıydı, Samsun'dan aradıydı. Şey İzmir'den aradı, Serkan arkadaşları arıyorlar, sağ olsunlar. Arıyorlar. Samsun'dan aradı, görüntülü arıyor, anam nasılsın diyor. Arkadaşım şöyleydi, arkadaşım böyleydi diyor. Anlattı.
Hı.